Bugün çoğumuzun hayatında en az bir kere, hatta belki her gün yaşadığı bir problemden bahsedeceğiz. Kafaya takmak. Hiç düşündünüz mü? Aslında bizi yoran şey olayların kendisi değil, bizim onlara yüklediğimiz anlamdır. Mesela biri size küçücük bir eleştiri yaptı. Gün boyu onlarca olumlu şey duyduğunuz halde sadece o tek cümle aklınıza takılı kaldı. O an yaşadığınız sıkıntı çok kısa sürmüştür ama zihninizde tekrar tekrar canlanır. İşte biz buna ruminasyon diyoruz. Yani zihnin aynı düşünceyi defalarca çiğneyip durması. Bugün neden kafaya takarız? Bunun psikolojik kökeni nedir? Ve en önemlisi, kafaya takmama sanatını nasıl öğrenebiliriz? Bütün bunları birlikte konuşacağız. Ayrıca sadece anlatmayacağım. Size adım adım egzersizler de yaptıracağım. O halde hazırsanız başlayalım. Öncelikle şunu bilmemiz lazım. Beynimiz mutlu olmak için değil, hayatta kalmak için tasarlanmıştır. Yani beynin temel amacı tehlikeyi fark etmektir. Bu yüzden olumsuz şeyler zihnimizde daha çok kalır. Buna negatiflik yanlılığı diyoruz. Bir örnek vereyim. Diyelim ki gün içinde 10 kişi sizinle konuştu. 9'u size teşekkür etti. Güzel şeyler söyledi. Bir kişi ise ufak bir eleştiri yaptı. Akşam yatağa yattığınızda aklınıza hangisi gelir? Büyük ihtimalle o tek eleştiri. İşte beynimizin evrimsel mirası bu. Ama burada önemli bir sorun var. Modern dünyada karşılaştığımız şeyler hayati tehlike değil. Patronun eleştirisi, sosyal medyadaki bir yorum, arkadaşınızın bakışı, bunlar bizi öldürmüyor ama zihnimiz hala onları bir tehlike gibi algılıyor. Peki neden bazı insanlar her şeyi kafaya takarken bazıları daha rahat davranabiliyor? Birinci sebep kontrol ihtiyacı. Her şeyi kontrol etmek isteriz. Oysa hayatın büyük kısmı bizim elimizde değildir. Ama biz kontrol edemediğimiz şeyleri de zihnimizde döndürüp dururuz. İkinci sebep onaylanma arzusu. Çoğu zaman başkalarının ne düşündüğüne gereğinden fazla önem veririz. Toplumun, ailenin, çevremizin bakışı bizim için bir güven kaynağı olur. Bu yüzden en ufak eleştiri bile zihnimizi rahatsız eder. Üçüncü sebep ise geçmiş deneyimler. Çocukken sürekli eleştiriye maruz kaldıysanız yetişkinlikte de çok daha hassas olabilirsiniz. Küçük bir söz bile geçmişteki yaralarınızı harekete geçirir.
Bir metaforla anlatayım. Zihninizi gökyüzü gibi düşünün. Düşünceler bulutlardır. Siz gökyüzüsünüz. Bulutlar ise gelip geçer. Ama biz genellikle bir buluta takılır ve onu gökyüzünün tamamı sanırız. Şimdi gelelim işin en önemli kısmına. Kafaya takmama sanatını nasıl öğrenebiliriz? 1. Düşünce ile gerçeği ayır. Bir düşünce geldiğinde onun bir gerçek olmadığını hatırlayın. Mesela aklınızdan ben başarısızım diye geçti. Bu sadece bir düşünce, bir veri değil. Siz düşünceyi fark edip şöyle diyebilirsiniz. Şu an aklıma başarısızlıkla ilgili bir düşünce geldi. Bu farkındalık sizi düşünceden ayırır. 2. Kontrol alanı çalışması. Bir kağıdı ikiye bölün. Bir tarafa kontrol edebileceklerinizi, diğer tarafa edemeyeceklerinizi yazın. Sonra bakın, enerjinizi hangisine harcıyorsunuz? Çoğumuz kontrol edemediklerimize. İşte bu farkındalık bile büyük bir rahatlama sağlar. 3. Perspektif değiştir. Kendinize şu soruyu sorun. Bu olayı bir yıl sonra hatırlayacak mıyım? Çoğu zaman cevabımız hayır olur. O halde bu kadar takılmaya değer mi? 4. Nefes ve beden egzersizi. Beden rahatladığında zihin de rahatlar. Basit bir egzersiz yapalım. 4 saniye boyunca derin bir nefes alın. 4 saniye boyunca tutun, 6 saniyede yavaşça verin. Bunu birkaç kez yaptığınızda zihninizin gerginliğini azaldığını hissedeceksiniz. 5. Mindfulness pratikleri. Kafaya takmamanın en güçlü yollarından biri anda kalmayı öğrenmektir. Kahve içerken sadece kahvenin kokusuna odaklanın. Yolda yürürken sadece ayak seslerini duyun. Yemek yerken sadece yemeğin tadına bakın. Zihniniz anda olduğunda kafaya takacak çok daha az şey bulur. Şimdi gelin birlikte kısa bir uygulama yapalım. Bu kafaya takmama meditasyonu olacak. Rahat bir pozisyon alın. Mümkünse dik oturun ama kasılmadan, doğal bir duruşta. İsterseniz gözlerinizi kapatın ya da bakışlarınızı yerde tek bir noktaya sabitleyin. Önce derin bir nefes alalım. Burnunuzdan yavaşça nefes alın. 1, 2, 3, 4. Şimdi 2 saniye kadar tutun ve ağzınızdan yavaşça verin. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bunu bir kez daha yapalım. Burnunuzdan derin bir nefes alın. Birkaç saniye tutun ve yavaşça bırakın.
Şimdi nefesinizin doğal akışına dönün. Onu değiştirmeye çalışmadan sadece izleyin. Nefes alırken göğsünüzün ya da karnınızın hafifçe yükseldiğini, verirken ise indiğini fark edin. Düşünceler gelmeye başlayacak. Belki bugün yaşadığınız bir olay, belki kafanıza takılan bir cümle, belki de gelecekle ilgili bir kaygı. Onları bastırmaya çalışmayın. Onlarla kavga etmeyin. Sadece fark edin. Tıpkı gökyüzünden geçen bir bulut gibi. Şu an bir düşünce geldi deyin ve bırakın geçip gitsin. Eğer düşüncelere kapıldığınızı fark ederseniz, sakince dikkatinizi nefesinize geri getirin. Kendinizi suçlamayın. Çünkü bu normal. Meditasyonun özü zihninizi susturmak değil, zihninizi fark etmeyi öğrenmektir. Şimdi kendinize şu cümleyi içinizden yavaşça tekrar edin. Her düşünce gerçek değil. Ben seçim yapabilirim. Bir düşünce geldiğinde onunla birlikte sürüklenmek zorunda değilsiniz. Siz gökyüzüsünüz, düşünceler ise sadece gelip geçen bulutlar. Şimdi son kez derin bir nefes alalım. Burnunuzdan 4 saniyede alın. Kısa bir süre tutun. Ve 6 saniyede yavaşça bırakın. Hazır hissettiğinizde gözlerinizi yavaşça açabilirsiniz. Ve unutmayın, bu küçük egzersizi gün içinde birkaç dakikalığına bile yapmanız, zihninize takılıp kalan düşünceleri fark etmenizi ve onları serbest bırakmanızı kolaylaştırır. Şimdi gelin bugün konuştuklarımızı kısaca toparlayalım. Hayatta hepimizin başına geliyor. Bazen küçücük bir sözü, bir bakışı, bir olayı zihnimizde defalarca çevirip duruyoruz. Ve fark ediyoruz ki aslında bizi yoran olay değil, bizim o olayı kafamıza takma biçimimiz. Bugün şunu gördük. Beynimiz olumsuzluklara daha çok odaklanıyor. Bu evrimsel bir miras. Kafaya takmamızın sebeplerinden biri kontrol etme isteğimiz. Diğeri başkalarının onayını alma arzumuz, bir diğeri ise geçmişten getirdiğimiz yaralarımız. Ve biz öğrendik ki düşünceler her zaman gerçek değil. Biz düşüncelerimizi fark edebilir, onları bırakmayı seçebiliriz. Kontrol alanı egzersiziyle enerjimizi doğru yere yöneltebiliriz.
Perspektif değiştirerek aslında çoğu şeyin bir yıl sonra bile hatırlanmayacağını fark edebiliriz. Ve en önemlisi anda kalmayı öğrenerek zihnimizi özgürleştirebiliriz. Şunu bilmenizi isterim. Kafaya takmamak hiçbir şey hissetmemek değildir. Kafaya takmamak duygularımızı bastırmak anlamına gelmez. Asıl anlamı şudur. Duyguların ve düşüncelerin gelip geçici olduğunu fark etmek. Siz gökyüzüsünüz, onlar bulut. Bulutlar gelir ve gider. Ama gökyüzü hep oradadır. Kendi hayatınıza baktığınızda bir yıl önce çok önemsediğiniz ama bugün hatırlamadığınız şeyler vardır. İşte şu an yaşadığınız sıkıntılar da zamanla solacak. Önemli olan bu süreyi zihinsel işkenceyle değil, daha huzurlu bir farkındalıkla geçirmek. Ben size bugün sadece birkaç teknik anlattım. Ama işin özü şu. Siz zihninizin kölesi olmak zorunda değilsiniz. Düşünceler akacak. Siz ise onlara nasıl cevap vereceğinizi seçebileceksiniz. Son olarak size şunu sormak istiyorum. Bundan sonraki hayatınızda gerçekten önemli olan şeylere mi odaklanacaksınız yoksa zihninize gelen her küçük düşünceye tutulmaya devam mı edeceksiniz? Bu seçim sizin elinizde. Unutmayın, kafaya takmama sanatı bir günde öğrenilmez. Ama küçük adımlarla, farkındalıkla ve tekrarlarla mümkündür. Ve siz de bugün bu adımı attınız. Benimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederim. Eğer bu video size faydalı olduysa kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü her hafta zihninizi özgürleştirecek yeni içeriklerle yanınızda olacağım. Kendinize iyi bakın. Unutmayın, siz gökyüzüsünüz. Düşünceler sadece gelip geçen bulutlar.